Ja.
We gaan kijken wie er komt.
Mm-hmm.
Dan vraag ik antwoorden, want ik heb ze beloofd om de vragen te beantwoorden. Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli dostlar, güzel insanlar. Doktorumuz Baytar'la, e, Baytar Yoğan'la birlikteyiz. Size söz verdiğim gibi yine yanına geldi. Bunları çekiliş için aldım arkadaşlar. Bunları e, ben şey yapmıştım. E, sipariş etmiştim. Çekilişe bunları vereceğiz. Şu an çekiliş yapmayacağız. Daha isimler yapılacak ama sorularınız varsa canlı yayında tek tek arkadaşlar. Johan'a siz soracaksınız. Ben tercüme edeceğim. Johan cevap verecek. Evet, sorularınız varsa güvercin hakkında arkadaşlar veya başka sorularını, hastalıklar da olabilir arkadaşlar. Bu videoya beğeni, like atmayı unutmayın. Ee, söz verdiğimiz gibi arkadaşlar yarın bir gün çekilişimizi yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Aleykümselam arkadaşlar. Değerli dostlar, güzel insanlar. İlk sorunuzu alayım, kuşlar hakkındaki soruyu. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız arkadaşlar, bu videonun altına abone oldum diye yazarsanız bunlardan üç tane yolluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, een vraagje. Başka e, soruları tek tek alacağım. Herkes tek, e, herkes yazmasın arkadaşlar. Şimdi waarvoor wordt een duif draaikopachtig? Waarvoor is dat? Door, door wat?
Draaikop is als gevolg van een virale ziekte, als gevolg van paramyxovirus.
Dus uh, door, door die, dat, dat het vies is.
De paramyxovirus is een virus die zich in het zenuwstelsel zet, in de hersenen.
Ja, maar hoe komt dat? Zeggen ze.
Ja, hoe komt dat? Ze nemen dat op, ze besmetten zich van andere duiven en dan gaat
Wat zijn de riskfactoren? Dat,
risicofactoren. Ja, in contact komen met andere duiven. Uh, ja, waarom krijgen wij corona? Ja, dat is... Uh, waarom?
nee, heeft dat bijvoorbeeld met de hok te maken, dat ze schoon moeten houden en het voer te maken misschien?
Uh, nee, dus iedere duif is gevoelig voor besmetting met paramyxovirus. Dat hangt in de lucht.
Ah, dit is de oplossing, bedoel jij?
Dit is de oplossing daarvoor. Ja, dat hangt in de lucht. Dat is...
Arkadaşlar kısa kısa cevap alacağız. Demin bir arkadaşımız sordu. Onun cevabı şöyle arkadaşlar. Bir kuş niye başı dönüyor? Arkadaşlar bunun birkaç tane faktörü var dedi. İşte başlıca aşı olması gerekiyor. Çünkü bu güvercinler çok hassas olduğu için, yabancı bir güvercin içine katıldığı için direkt hasta olma ihtimali olabiliyor. Bir de e, hok sayı toch? Dat de hok schoon moet... E, ha, e, kümes çok temiz olması gerekiyor arkadaşlar.
Ja, het hok moet schoon zijn, maar je gaat ook...
Yemi e, temiz vermeniz gerekiyor. Yani e, farelerin bulunduğu yerler bijvoorbeeld, e, yani e, als de bijvoorbeeld e, dinges, hoe noemt het, ratten in die in de in de voergang Bijvoorbeeld?
Ja, maar ratten is, is, ratten is, ja, De voergang, ja, die kunnen dat ook over zetten, ja.
Ja, ja.
Ja, maar
E, Mesela fareler de getirebiliyor diyor. Mesela ratlar da getirebiliyor diyor. Yemin içine karışırsa verdiğiniz temiz yem temiz olacak. O de water moet schoon zijn, denk ik. Het, wa het water moet elke dag.
nee. Het water moet elke dag ververst worden. En in feite elke dag je hok kuisen ook. Elke dag het hok kuisen. Dus zorgen dat er geen mest ligt. Elke dag.
Elke dag.
Elke dag en elke dag.
Elke.
Uh,
Arkadaşlar çözüm olarak ne diyor? Diyor kümesinizi temiz e, tutmanız gerekiyor. Her gün temizlemeniz gerekiyor. Verdiğiniz suyu da temiz temiz verin. verin. Önünde bırakmayın bir hafta iki hafta. E, ikinci soruyu alalım arkadaşlar. Bazı erkek kuşların altından gelen yavrular tüy zamanına durgunlaşıp ölüyor. Salmonella yok. Arkadaşlar durun biraz böyle yapayım. Sal Yunus Ceylan dur bir dakika. Tüy zamanında durgunlaşıp ölüyor. Salmonella yok yavrularda, damızlıklarda mantarlardan şüphe. Uh, die uh, sommige, uh, eentje vraagt, uh, sommige jonkies worden heel snel, als ze zo groot worden, gaan ze dood. Uh, ze hebben geen salmonella, ze hebben geen dingen waarvoor kunnen ze...
trichomonas, hè. Ze kunnen trichomonas hebben. Hè.
Trichomonas
Trichomonas is een parasiet van de keel. En dan krijgen ze, die, die, trekt, die parasiet gaat naar de lever. Dan krijgen ze levertrichomonas en dan gaan ze dood.
leven. Uh, krijgen ze dat van, van, van de ouders?
Van de ouders. Ouders krijgen dat, ja.
Diyor arkadaşlar. E, diyor ki mesela e, burada e, şeyde gırtlakta trikomonas var. Onun ismini Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar. Bunu e, anne babadan aldığı zaman o parazitleşiyor. Parazit olarak da aşağıya gidiyor diyor. Karaciğeri e, lever gaat kapot zei.
Lever gaat kapot.
E, karaciğeri e, harap ediyor. Ondan sonra o yavrular ölüyor arkadaşlar. Evet, yeni bir soru abi. Ee, selam. İç çiçek kuşta neden olur? Kümes çok temiz ve hiç nem yok. Ee, sommige parasieten van de binnenkant.
Ja.
Waarvoor zou het zijn als de uh, hok schoon is?
Welke parasieten dat er in de binnenkant kunnen zitten?
Uh, ja, wormen en zo.
Wormen. Ja.
Ja.
Twee, twee soorten wormen.
Ja.
Spoelwormen en haarwormen.
Haarwormen, ja.
Haarwormen die zuigen bloed. Die gaan bloedarmoede veroorzaken.
Ook van de binnenkant is het.
Ook van de binnen, vanuit de darm, van de binnenkant.
Hè? Arkadaşlar iki çeşit kurtçuk var diyor. Birisi böyle çok ince, diğeri de biraz kalın. İkisi de yani kuşun kurumasına engel, yani kurutuyor diyor. Welke is gevaarlijkste? Haarworm.
Haarworm is het gevaarlijkste.
En incesi çok e, tehlikeliymiş. E, kuşu öldürebiliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, başka sorusu olan arkadaşlar. Abi kuşum iki haftadır yuvada yatıyor, yumurtlamıyor. Uh, een, een duivin, waarom zou die geen uh, eitjes uh, kunnen leggen?
Ofwel Is ze te vet, ofwel is er een ontsteking van de, een infectie, een ontsteking van de eileider.
Ha. Ya e, kuş çok kilolu diyor. Anlatabiliyor muyum? Yumurtlamayan kuş. Ya da e, yumurtalığında bir şey olabilir. Yani bir e, bakteri, ontsteking olabilir. Ontsteking demek iltihaplaşma olabilir arkadaşlar. Wat kunnen we hiervoor doen? Bir de çaresini soruyorum. Ne yapabiliriz diye.
Als het te vet is, moet je zorgen dat ze minder allez, uh, caloriearm eten geven. Dus zuivering zeggen ze hier tegen.
Hı hı.
Dus uh, weinig mais, minder mais.
Ne? Ya. Diyor eğer kuş yumurtlamıyorsa, kiloluysa, yani bu demektir kuşun yumurtalığında şey var, e, fat var, e, yani e, yağlar vardır. Biraz e, hafif yem vermeniz gerekiyor yani. Kuşu aç bırakmak değil de hafif yem vermeniz gerekiyor. En als ontsteking hebben.
Uh, ze moeten antibiotica geven, pilletjes antibiotica.
Eğer iltihaplanma varsa kuşun kuş yumurtlamıyor diye arkadaşlar bu sefer de antibiyotika vermeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoya abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bir de like atmanızı istiyorum ki bu video herkes tarafından izlenilsin. Sizler için arkadaşlar bakın çekiliş yapacağım. Abone oldum yazan herkese bunları çekiliş yapacağız. Gelecekler arkadaşlar. Bunlar yani e, zijn voor twee e, dingen.
Ja, paramyxo en herpes.
Paramixo yani e, baş dönmesi için bir de herpes. Üç tane aldım. Üç kişiye dağıtacağız arkadaşlar. E, hayırlara vesile olsun. Kim kazanıyorsa veya e, nasibi olan e, kazansın. Yalnızca sadece yapmanız gereken e, videonun altına abone oldum diye yazın. Bu e, şeye de e, like atmayı unutmayın. Aleykümselam Fatih arkadaşım. Abi sorar mısın? Baytril kısır yapar mı? Maakt Baytril e, is dat e, dat, dat, dat de uh, ding is geen eitjes meer legt? Duifin.
Dat is ook goed, dat is ook goed, ja, dat is goed. Baytril geven, als het een infectie, infectie, infectie van de eileider is, moet je Baytril geven.
Maar zo, sommige mensen zeggen, sommige, sommige dokters zeggen, of, of, of mensen in Turkije die, die zo geloven dat als je Baytril geeft, gaat uh, die duivin geen eitjes meer leggen.
Nee, nee, nee. Baytril is om een infectie te bestrijden als ze, niet, als ze geen eitjes legt.
Arkadaşlar bakınız, Baytril hani veriyorsunuz ya, bazıları diyor ki kısır olur, bu yanlış. Eğer ki kısırsa Baytril verin, kuş yumurtlar diyor. Eğer iltihap varsa o yumurta, yumurtalığında arkadaşlar. Bakın bu yanlış yani. Hani ben de duymuşum Türkiye'de Baytril verirsen işte kuş bilmem ne olur, şey olur. Böyle bir şey doğru değil arkadaşlar. Ayoğan burada kendisi baytar. Arkadaşlar burası yani e, e, şey değil.
Ee, böyle merdiven altı bir yer değil arkadaşlar. Yani otuz sene kırk senedir bu adam burada ameliyathanesi var. Bakın. Bakın. Hani bunu söyleyen e, bir şey değil yani. Normal bir doktor değil. Yıllarını vermiş yani buraya. Siz yani buraya inanmayıp da niye inanacaksınız? Evet, soru alayım arkadaşlar. Abi kuruma var, göğüs kemiği e, netleşiyor. Arkadaşlar, e, Johan, e, sommige duiven gaan heel droog worden. E, je kan het hiermee scheren zelfs. Dat ze zo mager worden.
Ja. Mager worden, dat is van de wormen, hè.
Wormen.
Of coccidiose, maar meestal wormen.
Voor, e, diyor kurtlardan olur. Başka bir şey olamaz yani. Haarwormen of die andere wormen?
Alle twee, alle twee.
Ha, hani demin kurtlardan bahsettik ya. Diyor ikisinden de olma riski vardır. Arkadaşlar teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı? Ben teşekkür ediyorum değerli dostlar, güzel insanlar. Kral Kuşçu T V'de kalın. Çakmalarından, taklitçilerinden kesinlikle uzaklaşın. Koronavirüsten uzaklaşır gibi. Of niet?
Wat?
Evet, koronavirüs hakkında söyle, sorularınız varsa, e, heb jij een beetje <laughs> informatie over de coronavirus?
De coronavirus.
<laughs>
Ja. Moet uh, anderhalve meter afstand houden.
E, dat weet iedereen.
Ja. Mondmasker.
<laughs> Dat weet ook iedereen.
Niet spuwen. Niet pst, niet doen, nee, niet, niet spuwen.
Ja, ja. Arkadaşlar koronavirüs için de diyor ki elleri iyi yıkayın, bir buçuk ne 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 niet komen. <laughs>
Goed.
Niet komen. Evet.
Niet in uw neus peuteren.
Nurcan Kaplan, sürekli yumurtlayan kuşum altı aydır yumurtlamıyor, neden? Uh, er is iemand hier die zegt, ik heb een duifje die elke, elke keer een normaal een eitje legt. Maar sinds zes maanden ligt geen eitje meer.
Ja, het is te zien hoe oud is die duivin, hoe oud is ze.
Mm-hmm.
Het kan zijn dat de eierstok dat gedaan is, dat ze geen eieren meer legt, dat ze het al te veel gelegd heeft.
Mm-hmm. Diyor ki kaç yaşında kuş belki de çok e, yumurtlamıştır. Biraz dinlenmeye ihtiyacı vardır. E, belki de o demin saydığımız hastalıklar olabilir yani. İltihap. Evet, başka sorusu olan arkadaşlar, hepsini okuyamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ne yapmam gerekir? Mustafa ne diyor ya? Mustafa vallahi göremedim. Çok şey. Er zijn zoveel mensen. İyi de kanat ba bacakta ur var. Yumurtlamıyor. Neden acaba? Sommige duiven hebben oer. Oer is kanker. Buitenwendig, hè? Zo'n bulletje.
Dat, als je weghaalt, gaat het weer, of soms bij de oog, pokken.
Ja, is het geen... Uh... Ah, pokken. Ah ja, pokken. Ja, daarvoor moet je ook...
Of onder de dingen pokken. Is, is er iets daarvoor bestemd?
Nee, je moet vaccineren ook, hè. En er bestaat ook een vaccin voor, hè, voor tegen de pokken dat ze het niet krijgen.
Kun je laten zien, alsjeblieft.
Ja.
Arkadaşlar aşısı varmış. Ur, ur aşısı. Bakın ilk kez Allah sizden razı olsun. Ben onu da kendime alacağım. Çünkü bazı kuşlarımda ur çıktı. İlk kez bunu duydum arkadaşlar. Ur aşısı varmış. Yani kuş, e, kuşta kanatlarda falan artık ur çıkmıyor. Bakın birazdan bunu ilk kez ben de bir size fiyatını da soracağım. Eğer olursa onu da alacağız arkadaşlar. Çünkü benim kuşlar iç içe girdiği zaman çok ur değişir. Arkadaşlar Diftofak. Ee, hoeveel kost dat?
twintig euro.
yirmi euroymuş Belçika'da arkadaşlar. Ee, voordat die dat heeft moet,
Voordat ze het hebben, hè. Dus om niet te krijgen, is net zoals je dit doet, hè.
hè, om niet te krijgen moet je dit doen.
Niet te krijgen, ja, niet te krijgen.
En als ze hebben eenmaal gekregen?
Wordt overgezet door de muggen. De muggen zetten dat over.
Nee, zo'n beeld. Soms hier, soms hier. En dan als je weghaalt, een soort een kanker is het.
Ja, maar is dat, is dat um, bloed, bloed, bloed?
Buitenwendig. Is geen bloed, bloed. Is uh, zoals kanker. Is wit.
Ja, maar ik moet dat zien, hè. Ik moet dat zien. Ik kan dat niet aan.
Je moet dat zien.
Ik kan...
Zo'n beeld en zo.
Ja, maar...
Uh, in Turkije uh, zeggen ze oer. Oer, oer is een kanker. Soms is het buitenwendig.
Ja, maar... Wat is dat, hè? Er zijn zoveel dingen.
Uh, uh, heb je internet?
Ja?
Ja, oké. Uh, even schrijven.
Hoe R?
Ja, oer. Uh, druk daarop. Arkadaşlar, şimdi ne? Gewoon de eerste. Kijk, dat is een video die zij hebben gemaakt. Een beetje, even kijken. Misschien laat je zien. Even kijken, even kijken. Zoiets. Is buitenwendig. Arkadaşlar göstermek istiyorum. Çünkü belki yanlış olabilir. Nee, dat is, dat, dat, dat is het niet. Nee, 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 wacht even. Uh, kun je hier uh, misschien schrijven? Nee, nee, in, uh, in YouTube zelf. U R. Even.
Gever.
Nee, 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 nee. Ja, güvercin. Ur güvercin. Uh, C I R. Ik hoop dat jij geen corona hebt, man. Ik, ik ben zo één meter bij jou gekomen. Arkadaşlar, bir, bir metre adama yaklaşıyorum.
Nee, dat, dat, dat gaat niet. Neyse arkadaşlar, Ur için şunu getirdim. Fakat e, biraz şey yaptım ama e, sanırım anlaşamadık. Çünkü ben de şey yapamadım. Çünkü öyle bir şeyin olma, olduğuna ben inanmıyorum. Met U. Met U schrijven. Hè?
Gif u.
Nee, G U G, G U R. Nee, W. V van Victor. V van Victor. E R C I N. Ja, N, N. Uh, even kijken, misschien heeft iemand. Nee, die, die heeft dat. Ja, die. Kijk, dat is het. Zie je? Buitenwendig. Arkadaşlar bakın bulduk. Wat is dat? Is buitenwendig.
Dat zijn, uh, dat zijn, uh, wat doet hij er dan? Die trekt dat eruit. Oh, dat is paratyfus zeker?
Nee, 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 nee.
Nee?
Hij gaat. Kijk, het is heel groot soms bij duiven. Dan die, die ga je wegsnijden.
Hm?
Maar hij zegt, ik heb iets gevonden om daartegen. Tegen. Uh, hij gaat zo, zo steken dadelijk.
Hm?
En dan wordt hij klein, maar ik denk het daar niet. Maar dat is niet voor dit, hè. Dit.
Nee, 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 nee.
Arkadaşlar yanlış getirmiş. Şimdi gösterdik. Bij sommige duiven krijg je dit. Ik heb ook uh, bij mijn duiven dit. Hetzelfde. Arkadaşlar, video like atmayı unutmayın. Başka sorusu olan da weet je?
Ja, dat is niet. Dat is bizar, dat heb ik nog niet gezien bij onze duiven hier.
Ja, bij, bij Turkse duiven zie je heel veel.
Ja.
Ja. Uh, soms bij het oog, soms uh, bij de arm. Diyor ki ben hiç görmedim bunu. Çünkü kendisi posta kuşlarına bakıyor. Kendisi Flaman arkadaşlar. Ama Türk kuşlarında kijk, dat is uh, kop draaien. Hij gaat nu weghalen en dan snijden. Zodat die verbeterd wordt. Hè. Een salmonella.
Ja, dat zal niet.
Arkadaşlar, <clears throat> değerli dostlar, abi bir sorum daha olacak. Baytril iğne mi yapalım yoksa damla olarak mı verelim? Ee, er is iemand die vraagt, bestaat een Baytril vaccin?
Bij het voor in te spuiten bestaat, ja.
Ja, ja. Ee, o da var diyor, o da yapılır. İkisi de yapılabilir.
Ee, ya böyle arkadaşlar ama bu çok pahalı. Er is iemand die zegt, uh, ik heb een duif, die heeft een uh, uh, ei, binnenkant, we zien het, maar legt die geen eitje.
Hm. Zit erin van binnen.
Ja.
Ja, maar dan moet dat, dan wordt dat eruit gehaald of wel opengesneden, hè, keizersneden.
Ja, ja. Diyor kendin dışarı çıkartmak zorundasın ama kuşun ölme ihtimali var arkadaşlar. Değerli dostlar, güzel insanlar. Bakın ben e, sizler için buraya geldim. Yohan'ın yanına yirmi dakikalık bir video olacak. Çünkü e, birazdan e, arkadaşı gelecek arkadaşlar. Bu videoya abone olmayı unutmayın. Abone oldum yazın. Ben bunları size göndereceğim. üç tane. Bir tanesini de kendime aldım arkadaşlar. Bakın. Yanında da bunlar soğutsun diye. Anlatabiliyor muyum? Bunlar yarın bir gün çekiliş yapacağım. Abone oldum diye yazın. Kral Kuşu T V'ye arkadaşlar. Bu videoya da like atın ki herkes görsün bu videoyu. Evet. E, Johan, ik dank je van harte.
Ja.
Baytril neden dişilerde kısırlık yapıyor? Abi yapmıyor. Sen onu konuştuk. Aksine kuşu iyileştiriyor. Baytril kısırlık yapmaz. Bunu konuştuk değil mi? Bu soru soruldu. Arkadaşlar böyle sorular daha devam edecek Allah'ın izniyle. İnşallah böyle videolarla beraber olacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumanız hayırlara vesile olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli dostlar, güzel insanlar. Böyle bir yayın yaptım sizler için. Umarım ki beğendiniz. Beğendiyseniz paylaşın arkadaşlar videoyu. Herkese ulaşsın. Ben teşekkür ediyorum. Dekorun zararı var mı kral? Dekor? Dekoru bilmiyorum ki. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun inşallah. Çünkü şey gelecek. E, doktorumuzun içeride hastaları var. Onlar gelecek. Bana vakit ayırdı. Saat de zaten geldi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Özellikle tüm videolarımı arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı cumalar. Selamun Aleyküm.